हम हम हमेशा इस दुनिया के सबसे लायक और सबसे लाजवाब पति बन के रहेंगे, right?
Rajeev, Kuhu'yla birlikte olmak için romantik bir ortam hazırlar. Onu daha çekici görmek amacıyla fazla alkol alır. Sarhoş olunca Kuhu'ya aslında onu çok çirkin bulduğunu söyler. Elindeki içki şişesini gösterip, "Bu şişenin gücüne sığınıyorum. Onun sayesinde sen bana hep güzel görüneceksin ve ben bu dünyanın en eşsiz kocası olacağım" der. Ardından kendini yatağa atıp sızar. Ertesi gün Kuhu'nun doğum günüdür. Kuhu, palyaço gibi giyinir ve yüzünü boyar. Rajeev uyandığında hiçbir şey hatırlamaz ve Kuhu'nun neden palyaço olduğunu anlayamaz. Kuhu doğum günü olduğunu açıklayıp şarkı söyler. Fakat şarkıda kendi çirkinliğine vurgu yapar. Rajeev, Kuhu'nun nesi var diye düşünür. Bu sırada Hansini, Sanjeev'den boşanıp Rajeev'le evlenmek için Rajeev'e yakınlaşmaya çalışır. Rajeev, Kuhu'nun yanına gider. Kuhu mutfakta yemek yaparken onunla konuşmaya çalışır. Bir süre sonra gece söylediklerini hatırlayıp Kuhu'dan özür diler. Kuhu, "Bugün benim doğum günüm, bana bir hediye verir misin?" diye sorar. Rajeev ise, "Ne istersen veririm" diye cevaplar. Bunun üzerine Kuhu, "Ben seni azat etmek istiyorum, senden boşanmak istiyorum, benden boşan" der. Rajeev, "Böyle bir şey olmayacak" diyerek boşanmayı reddeder. Kuhu ise, "Sen beni ve bu yüzü sevmiyorsun, sevemeyeceksin de. O zaman bu evliliğin bir anlamı kalmayacak. Beni boşa, çünkü ben senin karın değilim" der.